Açık kalp ameliyatı olan hastalar oruç tutabilirler. Burada tutamayacak durumlardan bahsetmek gerekiyor. Bunlar şeker hastalığı gibi veya endokrin hastalığı gibi ek hastalıkları varsa veyahut da ciddi kalp yetmezliği, buna bağlı da nefes darlığı ve çok ciddi ilaç kullanımı varsa bu durumlarda tutmamaları daha uygun olur. Bunun için de en iyisi kendilerini takip eden doktorlarına danışmaları. Ameliyat olduktan sonra en az bir ay geçmesini bekliyoruz hastaların oruç tutabilmeleri için. Çünkü bu erken dönemde vücut direnci çok düşük olacağı için oruç tutmaları sakıncalı olabilir. Ama bir ay geçtikten sonra oruç tutabilirler. Dikkat etmeleri gereken en önemli şey diyetlerini bozmamaları, aynı şekilde devam etmeleri. Çünkü Ramazan'da uzun bir açlıktan sonra sofraya oturulduğunda muhakkak diyet bozulacaktır. Burada buna çok dikkat etmek gerekiyor. Bir de iftarda hemen çok aşırı yememek çok önemli. Çünkü aşırı yendiğinde midede genişleme olacaktır. Buna bağlı da hastanın kalbi sıkışabilir. Bu konuda da çok aşırı yememek çok önemli. Açık kalp ameliyatı olan hastaların içinde kapak ameliyatı olanlar veyahut da ritim bozukluğu nedeniyle veya başka bir nedenle kumadin denilen kan sulandırıcı kullanan hastaların Ramazan'da dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü Ramazan'da uzun süre susuzluklar olacağı için kanın sulanmasında biraz azalma olabilir. Bizim tavsiyemiz Ramazan başlamadan önce INR değerine baktırıp doktorlarına kumadin ilacını nasıl kullanacaklarını ayarlatmaları ki böylelikle herhangi bir pıhtı atma veya bir kanama ihtimalini bertaraf edebilelim. Koronavirüs salgını döneminde evde kalmamız, ellerimizi iyi yıkamamız çok önemli. Özellikle açık kalp ameliyatı olanların bu dönemde Sağlık Bakanlığı'nın öngördüğü, bizi bilgilendirdiği konulara çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü açık kalp ameliyatı olan hastalar haliyle kronik hastalığı olduğu için salgından etkilenebilme ihtimalleri daha yüksek. Bu evde kalma dönemi olsun, salgının devam ediyor olması ruhsal olarak hepimizin de moralini bozuyor. Bu dönemde hepimizin moralini yüksek tutmamız gerekiyor. Çünkü bu salgın eninde sonunda bitecek. Burada önemli olan bizim sabırla buna katlanmamız gerekiyor bu döneme. Geçtiği günler, sağlıklı günler bizi bekliyor. Moralimizi bozmadan kurallara uymaya devam edelim lütfen.